Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ice Open Network içerisindeki 5. proje olan Sealsend'i inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda Ice Network ekosistemi içerisinde e-mail security, yani e-mail güvenliği hakkında bir proje olacakmış. Hani Ice Network böyle patır patır projeler çıkarıyor. Bunlardan nasıl baş edebilecek, ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyorum ama şu anda aktif olarak yürüttükleri 4. proje olacak bu. Bir de Ice Network'ün kendisi var 5. proje olarak. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum ben de. Açıklamada bıraktığım linkle sizi direkt olarak şöyle bir ekran karşılayacak. Buraya geldiğinizde Get it on Telegram dediğinizde sizi direkt olarak Telegram'a yönlendirecek ve buradan direkt olarak botu başlatabileceksiniz. Mobildeyseniz başlatmak birazcık daha zor olabilir. Onun için de direkt açıklamadaki bağlantıyı kopyalayıp web şeyine yapıştırırsanız, yani web tarayıcınıza yapıştırırsanız direkt olarak açıyor. Ve bir referansla girdiğimiz için bize direkt olarak 500 Seal puanından verdi, coin'inden verdi. Buradan yapmanız gereken şey Ice Network'ün diğer projelerinde olduğu gibi, ki onları da açıklamalara bırakıyor olacağım. Zaten hepsinin mantığı birebir de aynı işliyor. Şuradan madenciliği her 24 saatte bir başlatmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi başlattım ve her saat 16 tane Seal token kazanıyorum. Bu Seal'lar kademeli olarak düşecek. Şu an level 1'deyiz. 3 Ekim, sanırsam 3 Eylül'de olabilir. Neyse, o civar itibariyle yarılanma olacak ve artık saatlik 8 kazanıyor olacağız. Sonra 4, 2, 1 diye böyle böyle saatlik kazançlarımız düşecek ve bu şekilde ilerleyecek diyebilirim. Genel olarak zaten mantığı bu şekilde ilerliyor diyebilirim Ice Network'ün projeleri. Ayrıca buradan arkadaş davet edebiliyorsunuz. Davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan hem sizin arkadaşınız hem de siz %25 bir kazanç elde ediyorsunuz. Yani atıyorum ben sizi davet ettiysem siz benim kazancımdan %25'lik bir boost alıyorsunuz. Ben de sizden %25'lik bir boost alıyorum. Böyle birbirimizi boostlamış oluyoruz. Ayrıca şurada bir level sistemi var. İşte buradan profil fotoğrafınızı belirlediğinizde level atlamış oluyorsunuz. Devamında da Twitter'dan takip edip Telegram'larına katıldığınızda ve 5 arkadaş davet ettiğinizde 6 levele kadar ulaşabiliyorsunuz. Ondan sonrasında da günlük olarak giriş yapıp şu madenciliği başlattıktan sonrasında belli coinlere, işte belli coin seviyelerine ulaştıkça, belli arkadaş davetlerine ulaştıkça vesaire gene sizlere yeni seviyelerinizi kazandırıyor. Şu an gördüğünüz gibi seviye 2'yiz. Daha yeni başladığımız için. Genel olarak baktığınızda hani Ice Network'ün bu projesi bu şekilde. Diğer projeleri de bu mantıkla işliyor. Yani sistemleri birebir de az önce söylediğim gibi. Dolayısıyla ekstra bir farklılık olmadığı için onları da boş yere bu videoda gösterip sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Sadece şöyle bir fark var. Hepsinde var bu aslında ama burada da göstereyim. Şöyle bir boost kısmı var. Bu boost kısmına geldiğinizde 10 tane aşamadan oluşan bir boost sekmesi var ve bu 10 tane aşamanın toplamında Benim misal 4330 Ice Coin ödememi istiyor. Bu Ice Coin'i ödediğim zaman bana %150'lik bir bonus verecekmiş. Herhangi bir eksilme olmayacakmış benim coinlerimde. 48 saatte bir farm yapacakmışım ve referans limitimi 50'ye yükseltecekmiş. Bu şekilde boostları yapmak yapmamak size kalmış. Ben daha öncesinde zaten işte Ice Network'ün diğer 2-3 tane projesinde nasıl yapabileceğinizi videolu bir şekilde gösterdiğim için tekrar tekrar bu projelerde göstermiyorum. Kimisinde yaptım, kimisinde yapmadım. Yapıp yapmamak tamamıyla size kalmış. Yaptığınız zaman sizin kazancınızı arttırıyor. Yapmadığınız zaman da normal bir şekilde farm yapmaya devam edebiliyorsunuz. Genel olarak baktığınızda bu videoda söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.